Merhaba değerli arkadaşlar, Y K S iki bin yirmi beş sınav sistemi değişiyor. ÖSYM Başkanı konuya dair açıklamalar yaptı. Diyeceksiniz ki hocam zaten her sene dönen muhabbetler değil mi? Evet, her sene konuşuluyordu. Ancak yapılan resmi açıklamayla beraber bunun altyapısının hazırlanıldığını öğrenmiş olduk. Ee, her an daha e, sıcak açıklamalar da gelebilir. Kanalımızda bunları paylaşacağız detayları. O yüzden takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hatırlatmasını yaparak ÖSYM Başkanı açıklamasını gelin beraber okuyalım. ÖSYM Başkanı Ali Ersoy diyor ki üniversite sınav sayısı artacak. Yani yıl içerisinde tek sınava girmeyeceksiniz. Ve akabinde ee, şunlar söylenilmiş. Ersoy bu kapsamda Milli Eğitim Bakanlığı ve Yükseköğretim Kurulu'yla çalışmaların sürüldüğünü, çalışmaların devam ettiğini ifade etti. Dediğim gibi altyapısı şu an hazırlanıyor. iki bin yirmi beş yılındaki sınava etki eder mi? E, her an her şey değişebilir. Zaten Y K S sisteminin ilk geldiği anlarda bir anda değişti ve sonradan düzenlemeler oldu. Belki hatırlayanlarınız vardır. T Y T sadece matematik ve Türkçeden ibaretti. Sonradan fen ve sosyal eklendi. Güncelleme yapılırken sonradan da değişiklik olabiliyor. Her an her şey açıklanabiliyor ki Kasım, Aralık, en geç Ocak ayında eğer değişecekse bu belli olur. E, zaten duruma göre şu da olabilir. İşte iki bin yirmi beş aynen yapılır. iki bin yirmi altıda böyle bir süreç izleyeceğiz. Ee, bence çok yakında bu soru işaretleri de ortadan kalkacak. Ee, birazcık daha durum netliğe kavuşacak. Bu açıklama boşuna yapılmış bir açıklama değildir. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Sizce Y K S sınav sistemi değişmeli mi? Bu şekilde devam mı etmeli? Ya da değişirse nasıl olmalı? Yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Yine gelişme oldukça sıcak gelişmeler yaşandığında kanaldan paylaşmaya devam edeceğiz. Durumlar şu an bu şekildedir. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.